Merhaba sevgili çocuklar ve anne babaları. Bugünkü hikayemiz Kırpılmayı Sevmeyen Koyun. Bakalım kırpılmayı sevmeyen koyunumuz Lola'nın başına neler gelecek? Herkes hazırsa haydi başlayalım. Lola aynanın karşısında özenle tüylerini tarıyor, çiftliğe gitmek için hazırlanıyordu. Lola'nın parlak, ipeksi ve yumuşacık tüyleri vardı. Tüyleri öyle güzeldi ki asla birbirine karışıp dağılmazdı. Lola tüylerine çok özen gösterirdi. Her gün tüylerini güzelce yıkar, kurutur ve tarardı. Tüm bu işlemler saatlerini alırdı. Ama olsun, tüylerinin güzel gözükmesi her şeyden önemliydi. Güzel tüyleriyle çiftlikte salınarak yürümek Lola'nın en sevdiği şeydi. Tüm gözler onun üzerinde olur, herkes hayranlıkla tüylerine bakardı. Çok güzel değil mi? Ay ne harika, şu tüylere bak. Bu da Lola'yı çok ama çok mutlu ederdi. Ama bir gün korkunç bir şey oldu. Artık yaz gelmişti. Hava çok sıcaktı ve tüm koyunlar kırpılacaktı. Ve tabii ki Lola da. Lola'nın mükemmel tüyleri gitmişti. Çok güzel oldun dedi uzun kuyruk. Çok güzel oldun dedi uzun kuyruk. Sıcaklarda çok rahat edeceksin. Ama Lola hiç de öyle düşünmüyordu. Güzel tüyleri yokken kendini eksik hissediyordu. Tüyleri uzayana kadar saklanmaya karar verdi. Çiftliğin en uzak köşesine gidip beklemeye başladı. Bekledi, bekledi, bekledi ve nihayet tüyleri uzamaya başladı. Ama Lola'nın tüyleri artık eskisi gibi parlak, ipeksi ve yumuşacık değildi. Kıvır kıvır, karma karışık. Olamaz. O sırada küçük bir kuş yumurtası ağaçtaki yuvasından Lola'nın başına düştü. Lola'nın tüyleri öyle karışık, öyle çoktu ki Lola yumurtanın başına düştüğünü hissetmedi bile.
O gece hava çok soğuktu. Neyse ki minik yumurta Lola'nın kıvır kıvır tüyleri arasında sıcacık ve güvendeydi. Ertesi sabah Lola uyandığında başının üstünde mini mini bir kuş duruyordu. Rengarenk tüylü, harika şarkılar söyleyen minik bir kuş. Lola bu küçük kuş misafiri görür görmez çok sevindi. Küçük misafir de Lola'yı, özellikle kıvır kıvır karmakarışık tüylerini çok sevmişti. Yumuşacık ve sıcacık diye cikledi minik kuş. Olağanüstü tüylerin var. Lola mutlulukla gülümsedi. Küçük misafirine yardım etmek onu çok mutlu ediyordu. Lola ve minik kuş çok iyi arkadaş oldular. Minik kuş gün geçtikçe büyüdü, hatta uçmayı bile öğrendi. Lola da gün geçtikçe kabardı, tüyleri iyice uzamıştı ve hava çok ama çok sıcaktı. Tüylerimi kırptırmam gerekiyor, dedi Lola. Benim de yeni yerler görüp dünyayı keşfetmem gerekiyor, dedi minik kuş. Ertesi gün Lola ve minik kuş birbirlerine hoşça kal dediler. Bir gün mutlaka yine karşılaşacağız, dedi minik kuş. Evim olduğun için teşekkür ederim. Bu şimdiye kadar Lola'nın duyduğu en güzel şeydi. Lola çiftliğe geri döndü. Kabarık, karma karışık tüyleriyle pek hoş gözükmüyordu. Ama bunun artık pek de bir önemi yoktu. Uzun kuyruğu ve arkadaşlarını yeniden görmek çok güzeldi. Lola tüylerini kırptırdı ve ah dedi. Parlak, ipeksi ve yumuşacık tüylerini artık hiç özlemiyordu. Hatta bu sefer tüylerinin eskisinden de karışık ve kabarık olmasını istiyordu. Çünkü bir sürü küçük misafir ağırlayacaktı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoların devamı için abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın.